Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Evet, yüzümde gülücükler açıyor çünkü son bir günümüz kaldı. İnşallah biz de izne gidiyoruz. Gördüğünüz gibi Cevdet şöyle çeksin. Bütün valize girmesi gerekenlerin hepsini çıkarttım buraya. Böyle daha kolay oluyor. Hepsi gözümün önünde. Şimdi hepsini teker teker sizlerle valize koyacağız. Valizimizde ne var videosu da olmuş olacak. Ee, seviyorsunuz siz de çünkü. Hatta size şimdi tek tek böyle hızlıca göstermek istiyorum neler koyacağımızı. Şimdi en çok eşya benim. Cevdet çok götürmüyor ama benim çok böyle ıvırım zıvırım oluyor. <laughs> Öyle
Evet arkadaşlar, bir sürü eşyası var ya.
Aynen.
Bak burada yüzde seksen gör, bunlar bak bu burayın hepsi Gülsüm'ün.
Benim. Aynen.
Gülsüm'ün.
Benim.
Gülsüm'ün. Şurada bir benim iki üç tane şeyim var. Şu şu benim.
Şu Cevdet'in.
Gülsüm'ün, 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 Gülsüm'ün.
<clears throat> Cevdet'in Cevdet'in. Ama şimdi göstereceğim şimdi size detaylı.
Evet.
Ee, şimdi şöyle üç çeşit gözlük götürüyorum. Tek tek göstermeyeceğim şimdi. Lens götürüyorum ama lensten ziyade bir de normal kendi gözlüğümü de koymak istiyorum. Ne olur ne olmaz. Ve benim ayakkabılardan ayaklarımın arkasında çok blaze oluşuyor. Yani hmm, su topluyor.
Ee, yara oluyor, yara oluyor, su topluyor.
Evet, yara topluyor. Bu her zaman yanımda olması lazım. Ve başımız ağrırsa eğer, hani ağrı kesici, o yüzden o da önemli.
Evet.
Tuvalet mendili aldım. Ondan sonra ıslak mendil çantama koyacağım. Bu valiz valize girmeyecek. Bunlar el valiz, el çantamda olacak.
Evet.
Ondan sonra bu lifleri geri getirmeyeceğim. Bunlar aynen.
Bunlar orada sadece kullanmalık. Ama fazla değil mi?
Evet, orada yok, yeter.
İki tane yetmez mi ya?
Hani götüreceğim hepsini.
Tamam.
Ondan sonra buraya bakın şöyle yaptım arkadaşlar. Ben sizden önce bunu güzelce hepsini hazırladım. Mesela burada, evet, burada mesela tüm küpelerim var.
Bütün takıları.
Ondan sonra ayak bileklerim. Ondan sonra şuraya kol evet kol bilekliklerimi koydum.
Kuşmun süsü.
Ondan sonra kemer, yani böyle demirden kemerler, öyle mi söyleyeyim artık. Sonra şurada da şöyle hassas kolyelerim var. Hani böyle donabilecek kolyeler.
Evet. Birbirine dolanıp da falan.
Evet. Ondan sonra şurada da iki tane önemli bilekliğim var. Yani hepsini karıştırmak istemedim. Ve bunu da geçen aldığım e, Bijou Brigitte'den o siyah kolyem. Bir de bir tane de Cevdet.
Evet.
<laughs> Bir tane de Cevdet'e çıktı.
Evet, benimki bu kadar. Bu arada arkadaşlar Gülsüm bütün her şeyi şey yapmadan önce bütün elbise, benim tişörtleri falan hepsini ütüledi.
Evet, ütülüydü de üstünden geçtim yine ben.
Gülsüm gene ütüledi.
Hı hı.
Bavula koy. Gülsüm rahat etmiyor öyle yoksa.
Aynen, rahat etmiyor içim. Hepsini güzel, yani orada da ütüleyeceğiz de hemen böyle çok ütüyle vakit geçirmek istemiyorum. Çünkü otelleri biliyorsunuz arkadaşlar. Hemen yüzdükten sonra geliyorsunuz, duş alıyorsunuz, alelacele hazırlanma serüvenine geçiyorsunuz aşağıya inmek için. O yüzden ütülüyken daha böyle basit olacak benim için. Hemen üstünden geçerim.
Daha kolaylaşmış olur işim.
Hatta bizim ütümüz nerede? Bir tatil ütümüz de var.
Onu da göstereceğim küçük masada.
Evet.
Evet, bu bizim takı poşetimiz. Şu Shein'den gelen poşetleri atmıyorum ben. Çok pratik oluyor. Hepsini böyle bunları organize edebiliyorum.
Evet.
E, size de fikir olsun, atmayın o poşetleri. Sonra şuraları gösterdim. Burası evet komple bakım eşyaları.
Bu da bakım eşyaları.
Mesela benim bir yüz temizleme sabunum var, yıllardır kullandım.
Evet.
Cevdet hepsini koyma dedi. E, kesiverdi bana sağ olsun e, bıçakla.
Aynen.
Böyle ufak şeyi koydum.
O zaman fazla ağırlık yapmıyor öyle. Ben de ben de böyle eşyalarımı e, ben de kremlerimi böyle azar azar götürüyorum.
Hı hı.
O zaman fazla ağırlık yapmıyor. Bütün paketi götüreceğimize.
Aynen. Cevdet mesela bu kremi kullanıyor yüzüne. E, bunu koymayacak. Onun için ben böyle küçük şeyleri koyuverdim.
Hı hı.
Bu aynı krem zaten.
Evet. Bu arada ben yüzüm çok kuru olduğu için böyle krem kullanıyorum. Bunlar vegan arkadaşlar.
Hı hı.
Biliyorsunuz çoğu böyle kremlerde dikkat etmeniz lazım. Domuzla, domuzdan da yapıyorlar. Onun için hep vegan.
Aynen, domuz katkısı.
Her zaman vegan.
Hatta bunu içeriye koyabilirim. Bununla işim bitti çünkü buna boşalttım.
Evet.
Bu şekilde daha iyi.
Ve diş fırça, diş fırçası için de geçerli. Hep vegan almaya bakın. Onlarda da domuz oluyor.
Evet. Diş fırçamız da zaten bu bitmek üzere diye bunu direkt koyuyorum.
Aynen.
Orada bırakırız. Bunu kullanıyoruz zaten. Ama ben bu e, Herbalife yani yüz temizleme ürünlerimi bir evet yıllardır kullanıyorum ve bunları koymayı birazcık yazık buluyorum.
Yıllardır.
Çünkü ziyan oluyor. Dedim en iyisi böyle götüreyim bunlardan. Bir şey olmaz yani.
Evet.
Bunlar benim vazgeçilmezim yani. Bunsuz asla yapamam. Gece kremim, güneş kremim, serumum yani yıllardır kullandığım ürünlerim. Ondan sonra kulak çöpü koydum. Şöyle küçük bir şeye vardı evde. Bunu da belki hepsini koymayız. Diş ipi önemli. Bu da lazım oluyor. Ama hepsini koymam, belki boşaltırım bir şeye. Ondan sonra bu zaten küçük boy aldım bilerek. Yüz e, şey göz makyaj temizleme suyum. Ondan sonra bakın bunları Primark'tan almıştık.
Aynen.
Çok güzel böyle sıkımlık. Hı hı.
Şampuanımızı koyduk. Komple şeyini götürmemek için.
Bunda conditioner yazıyor ama benim şampuanım. Bundan karıştırmayalım diye yaptım. Aslında karıştırmayız da renkleri <laughs> anlıyorduk.
Aynen.
Aynen, ondan sonra çözdüm onu ben.
<laughs>
Rengini bilmiyordum çünkü. Bu Cevdet'in şampuanı. Bu da benim şampuanım. Hatta direkt bu kendi çantasına koyarım ki yüzde yüz hani emin olalım akmasın diye. Birazdan yaparım ben onu. Ondan sonra bunu tabii ki götürüyorum. Bunsuz olmaz. Yani iki haftada muhakkak kullanmak zorunda kalırım. Burun bantları. Bir de Cevdet'in e, güneş kremi ilk gün elli faktör kullanıyor.
Aynen.
O da çok büyük diye böyle küçük bir şeye boşalttık. Ama bu benim. Hatta şunu kutusundan çıkarabilirim. Ben gerçi çok kullanmıyorum güneş kremi. Size söylemiştim geçen vlogumda ama ben ne olur ne olmaz diye alıyorum kendime de.
Aynen. Gülsüm fazla ya, şey vücudu yanmıyor, hemen kararıyor.
Evet. Geçen böyle marmelade sürmelik krem şeklinde almıştım. Ama aynı markanın sprey şeklini gördüm. Çok pratik, daha güzel. Eliniz hemen böyle yağlanmaz. Ondan da aldım yine bronzlaştırıcı. Ve Parfümüm. Ondan sonra Cevdet'in tarağı, deodorantlarımız. Bu deodorantı bu arada çok sevdim. Çok güzel kokuyor. Ay az kalmış ama idareli kullanırım artık orada.
Evet. Bunda da hep e, alüminyum, alüminyum olmayanlarından al. Alüminyum çok e, vücut için çok kötü.
Evet. Aynen öyle. Tarağımız, diş fırçalarımız şöyle kutuya koyuyorum.
Evet.
Evet, bu kısım bitti.
Bunlar diş fırçamız aynen.
Hı hı. Ondan sonra kablolarımızı, powerbank'imizin kablosunu, ondan sonra benim böyle kulaklık almıştım, onun kablosunu doldurmam gerekirse diye böyle bir şeyin içine koydum. Ben bunları atmıyorum böyle şeyleri, hiç lazım oluyor. Ondan sonra şuraya iki çorap koydum çünkü spor ayakkabısı da koydum. Çünkü köye de gideceğiz. Cevdet dedi ki köyde muhakkak spor ayakkabısı giyin, hani terlikte dolaşma. O yüzden şöyle iki tane de kendime çorap aldım. Ondan sonra burada da bütün kemerlerim var. Elbiselerimin kemerleri kaybolmasın diye şöyle bir aynen şöyle bir torbaya koydum arkadaşlar.
Evet. Bu, bu elbiselerin kemerleri.
Çünkü kaybolabilir. Bunda ne varmış? Bakayım hemen. Ha, bunda da bonelerimin, eşarplarımın bonelerini koydum.
Ya bu ne ya, bu kadının bu kadınların ne kadar eşyası var ya. Ben iki tişört iki pantolon alıp gidiyorum ya.
Bir de hani ferace de götürüyorum bu arada. Ee, hani kahvaltıda hemen üstüme geçiririm diye. O feracemin de yakası biraz açık. Boyunluklarımı da götürüyorum yani, onu da unutmadım. <laughs> Ondan sonra el tripodu ama büyük tripodumu da götüreceğim kesinlikle. Onu e, unutmayacağım.
Çekimler için.
Aynen çekimler için. Şöyle makyaj silmek için pamuk götürüyorum. Ve bütün bu bakım eşyalarını sizlerle birazdan hızlı çekim yapacağım. Buna güzelce yerleştireceğiz sizlerle. Ve valizimizi de hızlı çekimde yerleştireceğiz. Ve Cevdet,
Bunu ben geçen sene almıştım ama kaybetmiştim. Bunlar gerçekten acayip güzel oluyor.
evet, iki tane kendimize aldık. Birini bana, birini Cevdet kendisine aldı.
Evet.
Şurada Cevdet'in pantolonları var.
Evet.
Ondan sonra şöyle gidiyorum. Burayı ben önceden hazırladım. Yani sizlerle birlikte yapmadım ama gösterebilirim. Bu benim Leyla almıştı bana bunu. E, hediye. Bayağı oluyor. E, makyaj çantası. Şu aynamı da koyuyorum. Yani çünkü ayna sıkıntısı otellerde yaşıyorum. Bulamıyorum. Böyle ışık vurmuyor. Yani o da çok önemli benim için. O yüzden kendi aynamı da götürüyorum. Gördüğünüz gibi tüm makyaj eşyalarımı ve takma kiprik de götürüyorum. Belki takarım otelde. E, hatta bakın buna yine boşalttım. Çok yük tutmasın diye e, Fix Plus'ımı küçük Reise e, seyahat boyuna çok daha iyi oldu. Böyle makyaj eşyaları. Burada da e, fırçalarımı koydum.
Evet.
Gereken fırçalarımı. Şöyle bunu da kapatabilirim. Tabii bunu hemen valize koymayacağım. Çünkü giderken de hazırlanacağım. Onu en üste koyarım. Ve burada da tüm benim, şimdi tek tek açmayacağım, görüyorsunuz, ayakkabılarım var.
Ayakkabılar.
Spor ayakkabım. Ondan sonra burada da yine sandallar var.
Sonra şurası haşemalarım arkadaşlar. Haşema mayo ve Cevdet'in çorapları. Bu kısım bitti. Evet, şurayı da fazla böyle detaylı çekmeyeceğim. Yine komple şallarım e, ve evde de takarım diye Sivas'ta yazma da götürüyorum.
Evet.
Kahvaltıda falan. Ondan sonra şurada da pijama tarzı e, bodylerim, e, astarlar vesaire vesaire. Ondan sonra plaj çantasını götürüyorum. Ütümüz olmazsa olmaz.
Evet.
Ondan sonra üç tane çanta götürüyorum. Bir tanesini elimde götüreceğim. O, o gördüğünüz Michael Kors çantası vardı ya.
Aman Allah'ım.
Hatta geçen bir çanta aldım. Onu göstereceğim size. Çok küçük ve çok tatlı. Birazdan göstereceğim. Ha yok, üç çanta değilmiş. Pardon. <laughs> İki tane daha götürüyorum.
on çanta, her şeyden.
Ama ince bunlar zaten, yük tutmaz.
yirmi tane çanta götürüyor.
Ondan sonra şunu da koyuyorum. Çünkü üstlerimiz şey oluyor yani. Tozunu almam lazım. Ve e, bunu plajda takıyorum muhakkak. Güneşten yüzümü korumak için. Tripodumuzun da çantası burada. Ve bunu da çantamı, el çantamı koyacağım. Powerbank. Benim şarjım çabuk bitiyor çünkü. Burası da bitti. Ve tüm elbiselerimi detaylı göstermeyeceğim arkadaşlar. Zaten size alışverişlerimi göstermiştim, elbiselerimi. Yani orada zaten gösteririm inşallah.
Evet.
Burası da yine e, elbiselerim, Cevdet'in kıyafetleri. Burada da yine Cevdet'in kıyafetleri. Bu kadardı. Bakalım. Aa, evet, unutuyordum arkadaşlar.
Evet.
Burada da döndü annelerin eşyaları var.
E onlar da bana kökledi anneciğim. Sağ olsun yavrum.
Yeni evlerine. İnşallah yükümüz fazla gelmez. Şimdi sizlerle birlikte göreceğiz. Bizim sadece çünkü buradan Antalya'ya, yok Antalya'dan Kayseri'ye on beş kilo yük hakkımız var.
Aynen.
O yüzden fazla alamam. Bakalım, çok merak ediyorum kaç çıkacak ama bence kesin aşacak yani. Ama göreceğiz hep birlikte. Haydi bakalım.
seksen iki nokta sekizim. Yani şimdi tuttuğum zaman seksen iki nokta sekizim. Ya, yazsana bir yere kaçmış. Kafam biraz şey.
Evet, şimdi tartıyoruz.
Bir daha tutmam lazım.
Bismillah. El bagajı. Cevdet'in kıyafetlerini koyduk.
Şimdi önce bir seksen iki nokta dur be.
beş.
Ama bu duruyor. Değiş, değişti. Demin daha fazlaydı ya. Kilom.
seksen iki nokta Hı hı.
seksen iki nokta yedi. Şimdi bunu alacağım. Minus seksen dokuz nokta altı yap.
altı nokta dokuz kilo.
Daha bunun içine, içine biz daha iki kilo, bir, bir nokta dört kilo
Evet, süper. Tamam, o kalsın bir şimdilik Cevdet.
şu şey, do, şeylerini koyabiliriz.
Aha.
Şuradaki çoraplarını falan.
Aynen, aha, öyle yapalım.
Onları bir koyalım.
Tamam.
Hadi. Evet arkadaşlar.
Ay.
Benim bütün eşyalarım şuna sığdı.
Hmm.
Ve benim eşime iki buçuk bavul yetmiyor.
<laughs>
Yazıklar olsun ya. Bu benim pantolonum mu? O senin eşin.
Ee, evet. Son birkaç daha Cevdet'in çamaşırını koyduk. yedi nokta altı çıktı. Yani daha dört gramımız var. <laughs>
Arkadaşlar iki haftalık eşyamı bir el bagajına sığdırdım. Benim hanıma iki büyük bavul, bir küçük bavul yetmiyor ya. Yetmiyor.
Ya benim çok ıvır zıvırım var. Ne yapayım?
Şş, bir de o kadar şikayet ediyor. Tamam, Türk Kayseri'ye döndüğüm zaman da alışveriş de yaparız. kırk kilomuz var orada.
Yo, ben daha alışveriş yapmam. Yeter.
Ben yapabilirim. Bilmiyorum.
Sen ya, yap. Ben oraya çünkü alışverişe gitmiyorum.
Ama Kayseri'de de alışveriş yapmak çok problem ya. Oradaki esnaf adamı yiyor bitiriyor Allah.
Hayır. Ben Türkiye'ye sonuçta alışveriş yapmak için gitmiyorum arkadaşlar. Tatile gidiyorum.
E, alışveriş burada yaptı zaten on beş tane elbise aldı.
Aynen. Aldım buradan yeterince. Şimdi sıradaki valiz.
Buna bence ağır şeyleri koyalım böyle. Senin şu yazmalıklarını falan, eşarplarını, ayakkabıları öbürüne koyarız.
Evet.
Şunları da paketinden çıkarsak mantıklı değil mi Gülsüm?
Neyleri?
Paketi ağırlık yapıyor.
Ama çok şey yapmaz mı? Açılmaz mı? Dağılmaz mı?
Yok ki ben suyu da siz. Bak şimdi ben sana göstereyim.
Şimdi ikinci el bagajımızı yaptık.
Senen seksen iki nokta dokuz.
Aa, yine farklı çıktı. seksen iki nokta dokuz.
Tamam, ona göre yaparız biz.
Hı hı.
doksan bir nokta dört.
Of, sekiz nokta beş.
sekiz buçuk. İşte bunun içinden o bir, e, orada var ya biraz daha.
Evet.
Ona buna koyalım.
Aynen.
Ya da dur şöyle bir koyayım. Şimdi belli olur. sekiz nokta altı. Bu G tam gösteriyor. Bunda altı gram fazla var.
Aynen.
Ee, öbür bavulu getir bir. Tam sekiz yapalım ikisini.
Ben biliyordum böyle bir şey olacağını.
Bu biraz fazla geldi.
Evet, bu biraz fazla geldi.
Bence şunların ikisini değil de. Bunları değil de. Şunları koy.
Şimdi seksen nokta bir.
Ona da bir şey demezler herhalde ya.
Türkler var orada zaten. seksen nokta bir. Bir şey demezler. iki gramdan bir şey derlerse çıkarız iki eşya biz. Değil mi?
Bakarız. Büyük valizimize göre ona bağlı.
Tamam, bu iyi, iyi eşya olur.
Aynen.
Baksana.
Çok ıvır zıvır girdi ona, aynen.
Azalttık diye. Büyük. Gülsüm'ün elbiseleri geldi. Şuraya bakınsana. Afrika'da bir tane kabile komple bundan giyinebilir.
<laughs> Evet, hadi yine hızlı çekime. Bu valizimiz resmen on sekiz kilo çıktı arkadaşlar.
Gülsüm'ün elbiseleri.
Ama on beş kilo ne alacaksın ki yani.
Tamam. Buna da gerisini koyacağız şimdi.
İstersen dağlar oynar, yerinden oynar. Sabırsız kalbim bir tek aşkına isyankar. Yaklaş hislerinle, sanki bir adım attık bilmezlik yapalım. Geçer mi ömür? İstersen dağlar dağlar, yerinden oynar oynar. Sabırsız kalbim bir tek aşkına isyankar.
Evet arkadaşlar, valizleri bitirdik. Çok şükür yarına kalmadı. Yani yarın boşuz. Ee, tam geldi. Yani on beş kilo minim minim hiçbir gram yer yok. Tam denk getirdik. Biraz hatta çıkarmak zorunda kaldım. Yani el bagajları da doldu, tam sekiz kilo. Bunu zaten direkt böyle valizin üzerine takacağım el bagajımızın bu çantayı. Ee, bakın size çanta aldım dedim ya, çok güzel.
Longchamp'dan mini çantasını aldım. Hatta bu e, kulpları yoktu asmalık. Bunu özel sipariş verdim. Geldi yani, çok hoş. Buna da direkt şöyle mendil, ışık çok berbat bu arada. El kolonyamı, aynamı koydum. Çünkü bunu boynuma takacağım. Bunu valize koyacağım dediğim gibi. Bunda da şöyle küçük eşyaları koydum. İşte yara bandı, ıslak mendil, el ventilatörünün şu alt kısmı. Ondan sonra kulaklığım, ıslak mendil, tripod, gözlükler. Ondan sonra e, kabloları hepsini bu büyük çantaya attım bu şekilde. Bir de şu işte. Bunu da bunu da direkt şöyle koymuş olacağım. Bayağı bir şey alıyor içerisine. Daha da yerim var. Bu şekilde arkadaşlar. Bu videoyu da burada artık kapatmak istiyorum. Umarız beğendiğiniz bir video olmuştur. Eğer ki beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın ve kanalımıza abone olursanız bizi çok sevindirirsiniz. Bir sonraki vloglarımız tatil videoları olacak. Çok seviniyorum. İnşallah size de güzel güzel çekimler yaparım. Şimdilik hoşça kalın.